E arayalım mı şimdi eşini? Mehmet Ali Bey müsait midir?
Bir arayalım bakalım.
<laughs> İlişki testi için hazır mıdır?
Bir deneyelim.
Evet, arayalım.
E hadi o zaman bir arayalım.
Aynen.
Hem bir teşekkür et eşine bu sürpriz için. <coughs> Gelinlik için bir teşekkür et. Biz de teşekkür edelim seni mutlu ettiği için. Altını bugün verelim hadi.
Verelim. İlk gün.
Balıkesir'e ayak bastık.
Evet.
İlk günün hatırına altınımızı verelim.
Şans.
Çok heyecanlı.
Aradığınız numaraya ulaşılamıyor.
Söylemiş miydin arayabilecek olduğumuzu?
Söyledim aslında ama
Müsait mi değil acaba?
olabilir.
Birazdan bir daha deneyelim.
Bir daha arayalım.
Hı hı. Heh, arıyor. Evet.
Alo.
Efendim kuzum.
Bir tanem, hediyelerim ve sürprizlerin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim bir tane.
İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni kuzum, öpüyorum seni.
O müsaitse bana ver.
Şimdi müsaitsen seni Aslı Hanım'a veriyorum.
Tamam, tamam öyle.
Mehmet Ali Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, siz nasılsınız aslanım?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Güzel sürprizinizle gelinimiz çok mutlu oldu. Tabii o mutlu olunca vallahi ben de çok mutlu oldum. Evet, on yıl sonra e, Kübra bir daha gelinlik giydi ve nasıl mutlu anlatamam size.
O, keşke görmek isterdim ya.
Ya görmek ister, e, programı izleyince göreceksiniz. Hatta akşam eve gelince belki bir sürpriz yaparsınız, alırsınız bir yere yemeğe götürürsünüz. Çocuklarınızla birlikte.
Tabii ki de, tabii ki de inşallah.
Ay ne güzel. Şimdi bir takım sorularım olacak. Ve bunun sonrasında altın kazanacaksınız inşallah bugün. Ee, şimdi sizi beklemeye alıyorum. Çünkü eşinize sorular soracağım. Ardından size yönelteceğim o soruları. Hazır mıyız?
Hazırım, evet.
Tamam, teşekkürler. Şimdi soruyorum. İlk sorudayız. Kübra, eşin senin en sevdiğin rengi biliyor mu?
Evet, tabii ki de biliyor.
Ne renk?
Pembe.
<laughs> Pembe mi bakalım? Pembe. Pembe gönlüm sende. Soralım. Mehmet Ali Bey,
Efendim?
eşinizin en sevdiği renk ne?
Tabii ki pembe.
Wow! Bravo. Peki Mehmet Ali'nin kan grubu ne?
Çok zor yerden geldi ama.
Yok artık, on yıllık evlisiniz. Ay çok önemli bir şey bu, biliyorsun değil mi?
Vallahi evet, evet.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Senin kan grubun ne?
Onu da bilmiyorum.
Ne?
Aa,
Aa. Kan grubunu...
Bence at yani kafadan, yani belki tutar.
Dur dur bir dakika. Sen kan grubunu gerçekten bilmiyor musun?
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Allah Allah.
Evet.
Ama bu önemli bir şey.
Merak da etmedim.
çok önemli bir şey.
Evet, aynen.
Bence senin B grubu R H pozitif olabilir.
Evet, pozitif olabilir, pozitif bir insanım çünkü.
Eşinin de A grubu olsun hadi. R H pozitif.
Evet, sallayalım.
Salla bir şey salla.
Sallayalım, belki tutar.
Ne diyorsun? A grubu mu?
A grubu diyelim ona.
Vallahi yapılacak bir şey yok.
Aynen.
Yani.
Dur bakalım o da biliyor mu acaba? Mehmet Ali Bey.
Efendim?
Kan grubunuzu sormak istiyorum.
Benimki mi?
Evet, sizinki.
A R H pozitif.
Vallahi ben tahmin ettim. Peki. <laughs> Peki Kübra'nın kan grubunu biliyor musun?
B R H pozitif.
Ay yok. Kendimi alkışlıyorum.
Ama o benimkini biliyordur. O çok dikkat.
Ya ben kendime ben nereden bileceğim?
Evet doğru.
Mehmet Ali Bey vallahi eşiniz dedi ki ben bilmiyorum kendi kan grubumu da. Dedim ki bir şey uyduralım. Seninki dedim B grubu R H pozitif olsun. Kocanınki de A grubu R H pozitif olsun dedim. Vallahi de oldu bak, görüyor musun? Ben kendimi alkışlıyorum bu soruda ya.
<laughs> Bravo size o zaman.
Vallahi bravo bana gerçekten. Artık nasıl bir insan analizi yapıyorsam bak ses tonundan kan grubunu anlarım ben.
Aynen, aynen.
Ha, akıllı olun, bilmiyorum mesaj yerine gitti mi?
Anladım, mesajı aldım.
Tamam tamam. <laughs> on yıl önce evlendiniz ve düğün şarkınız neydi?
Çok güzel bir soru.
Teşekkür ederiz. Güzel sorular soralım biz.
Ay, Kutsi'nin şarkısı olabilir.
Olabilir diyorsun. Bunu da kabul edeceğim.
Evet. Evet.
Peki soralım bakalım. Mehmet Ali Bey, ilk düğün şarkınızı hatırlıyor musunuz on yıl önce?
Efendim? Evet hatırlıyorum tabii ki de. Hiç unutmadım bir şarkı.
Helal olsun be. Damadın kralı. Söyle bakalım neymiş, kimmiş? Kim söylüyor şarkıyı?
Neydi onun ismi? Mustafa Ceceli'den.
He.
Bir şarkıydı ama bu vallahi. <laughs> Şimdi ee, neydi onun ismi neydi?
Unutmamıştı. <laughs> Evet.
Unutmamıştı diyor bak gelinler.
Ama Mustafa Ceceli'den diyor.
Vallahi unutmadım yine ama şarkı aklıma gelmedi şu şeyi ya.
Onu hatırlıyor.
on sene önceki Mustafa Ceceli'nin aşk şarkılarından bir tanesi.
Aklıma gelmedi bir türlü.
Ama çok üzgünüz ya. Siz emin misiniz ya Mustafa Ceceli olduğuna?
Mustafa Ceceli, Ceceli olması lazım.
Anladım, peki. Peki ben diğer soruya geçmek istiyorum izninizle.
Tabii ki de.
Bilemediniz. Bu Ceceli diyor, bu Kutsi diyor. <laughs> Olmadı vallahi, olmadı.
Olmadı.
Keşke bunu da ben bilseydim, söylerdim vallahi. <laughs> Eşin senin en çok hangi huyunu beğenir? Hangi huyunu takdir eder, sever?
Hamaratlığımı, titizliğimi çok beğenir.
Ha.
Sürekli takdir eder, söyler çalışkanlığımı.
Hamaratlığını.
Evet.
Peki. Mehmet Ali Bey, Kübra'nın hangi huyunu çok seversin, takdir edersin?
Efendim? Çok yani başarılı, çalışkan bir insandır kendisi.
Alkış! Ne güzel, ne güzel. Bütün huylarını beğeniyor kocan. Ay çok aşık sana, ben sana söyleyeyim. <laughs> Maşallah. Peki ilişkinizde tartışmaları ilk kim başlatır? Hah.
Ben.
Evet, biraz huysuz virjin gibi. Evet. Huysuz ve tatlı kadın. Mehmet Ali Bey, sizin ilişkinizde tartışmaları genelde kim başlatır?
Efendim? Genelde benden kaynaklanıyor bazen ama
Aa,
Aa, tutmadı aması yok benden baş.
ama, ama e,
He, he, ama mı kaldı artık?
yani şimdi
Ama mı kaldı? Devam ediyorum. Bak yine sana toz kondurmadı.
Evet, kondurmaz.
Bak yine dedi ki benden sebep.
Evet.
Adamcağız ne? Vallahi.
Aslında ben doğruyu söyledim, o kendine attı topu.
Bak bak görüyor musun?
Evet.
Maşallah damada. Peki Mehmet Ali'nin bir fobisi var mı? Hı.
Yani bizi kaybetmekten çok korkuyor.
Böyle bir fobisi var.
Böyle bir şey var, evet.
Dur bakalım. Mehmet Ali Bey, bir fobiniz var mı?
efendim
Korktuğunuz bir şey var mı?
yani eşimi eşimden dolayı onu kaybetmek istemediğim için e, onunla onsuz olmaktan korkarım.
Ay bunu kabul ediyorum ya.
edelim.
Ya, doğru.
Kabul ediyorum.
Çok güzel.
Çok güzel. Maşallah canım benim. Maşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki çocukların doğum tarihini Mehmet Ali biliyor mu?
Bilir.
Peki söyle bakalım ne?
Ee, büyük kızım sıfır yedi on iki bin on iki, ee, küçük kızım da on altı Mart iki bin yirmi.
Evet. Hadi soralım. Mehmet Ali Bey, çocuklarınızın doğum tarihini rica edelim sizden.
Efendim? Tabii ki de. Kızımınki yedi Ekim iki bin on üç.
Evet. Doğru, doğru mu?
on iki demedi mi?
on iki demedi mi?
on iki dedi.
on iki.
Ben yanlış söyledim.
Yine bilemediler ya. Ay yine mi tutturamadılar ya?
Aslında eşi biliyor, Kübra
Eşi biliyor galiba.
Ben, ben tutturamadım.
bilmiyor.
Kübra yanlış bildi sanki.
Ben yanlış söyledim.
Heyecanlı, çok heyecanlı Kübra.
Heyecan.
Çok heyecanlı. Son sorum geliyor. En lezzetli yaptığın tatlı yemek ne? Eşin bunlardan hangisini isteyebilir senden mesela? En çok hangisini sever?
Yani, e, bir adı yok ama çikolatalı pastama bayılır.
Tamam. Mehmet Ali Bey,
Efendim?
e, Kübra'nın en çok severek e, hangi e, tatlısını istersiniz ve yersiniz? Ne istersiniz ondan? Bana şunu yap karıcığım.
Ee, onun bir tane pasta yapıyor evde ama adını tam bilemeyeceğim.
Neli pasta?
Üstü beyaz, e, neydi, kaymaklı beyazdı ama krem şantili.
Hı.
Adını, adını bilemedim şimdi.
İşte o. Adı yok çünkü.
İçinde çikolata da var mı?
Ka-, altı kakaolu tabii, keki kakaolu.
Alkış.
Bilemedim yani. Yanlış etmeyin.
Ay çok çok samimisiniz vallahi maşallah size. Bir kere sizin eşinize olan sevginize bayıldım.
Sağ olun.
Ee, bu sürprizinize ayrıca biz gelinlerle birlikte bayıldık. Allah sizi mesut bahtiyar eylesin. Nice on yıllarınız olsun ailenizle, çocuklarınızla birlikte.
Sağ olun.
Bugün ilk gün Balıkesir'e ayak bastık ve ilk gelinimize bu altını vermeyi çok istedim. Ama nasip olmadı ne yazık ki. Üç soru bilemediniz.
Biz tekrar baştan alamaz mıyız?
Vallahi siz hani ilişki testini kaybetmişsiniz ama aşkta kazanmışsınız. Aşkınıza, sizin eşinize olan e, bu güzel jestinize kocaman bir alkış lütfen.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey söylemek istersiniz herhalde Kübra Hanımcığım beyefendiye. Mehmet Ali Beyciğim çok sevgiler. Veriyorum hanımınızı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hayatım.
Ben de teşekkür ederim kuzum.
Keşke sen...
Teşekkürler bir tanem.
Öpüyorum. Görüşmek üzere.
Ben de öptüm incirim benim. Seni öpüyorum, başarılar dilerim.
Sağ ol canım benim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapat kapat. Bana bak. Bana bak.
Sen kapat, ben kapat olacak.
Dur dur. Bu aşkın sırrını söyle bakayım bize. Şöyle şöyle yapayım bak.
Ya gerçekten e, saygı, sevgi, yani bunlar çok önemli.
Ha bırak böyle tamam, saygı sevgi biliyoruz. Sen ne yaptın da bu Mehmet Ali böyle vallahi sanki daha dün evlenmiş gibi değiller mi ya?
Evet, çok tatlılar
Evet.
İncirim, aşkım, balım, çiçeğim, böceğim.
maşallah.
Evet.
Aa, aa.
İncirim diye hitap etti.
Evet.
Neden incir? Ee, peki portakal falan değil yani. <laughs> Neden incir?
Güzel.
<laughs>
Hani böyle cevizim değil, kirazım değil.
Evet.
Evet.
Doğru, niye
Neden incir?
Bir anısı mı var?
incir? Bravo, güzel, aferin. Güzel soru.
Yani biz sevgili olduğumuzda e, o bana incirim diye hitap etmişti.
Niye? Sebep? İnciri çok mu seviyor?
Bilmiyorum öyle.
Seviyor mu yani? Çok sevdiği için.
Yok hani öyle çok.
Bir dakika arasana Allah aşkına Mehmet Ali'yi ara. Soracağım, vallahi soracağım, Mehmet Ali'ye soracağım. Heh.
Tamam.
Arıyoruz. Bir de sevdim damadı be gelseydi.
Tekrar arıyoruz.
Böyle samimi damat seviyorum ben. Heh.
Bir tanem Aslı Hanım'a veriyorum, bir şey soracak.
Efendim hayatım? Tabii ki.
Ya biz çok merak ettik Mehmet Ali Bey ya.
Neyi?
İncirim diyorsunuz ya kapatırken incirim falan. Hani niye incir?
Evet.
Niye kiraz değil, portakal değil, karpuz, kavun değil, incir?
Ya öyle bir sevgisi var ki içinde anlatamam yani. Çok çok fazla sevgisi var. Hele çocuklarımıza, aileme, bana karşı ve arkadaşlarına da öyle. O incirin her inciri o tanesi var ya, ballı,
Peki incir neden?
İncir tanesi için.
dışı ballı, hem tatlı, içindeki incir çekirdekleri, herkese o sevgiyi dağıtıyor yani.
Vay.
Ya bak bak
Anlatamam. Müthiş
Değişik bir bakış
şimdi ben böyle
bir insan.
Evet.
ya
Güzel.
o incirin hani çıtır çıtır böyle bak şimdi canım incir çekti böyle o çıtır çıtır oluyor hani böyle ortasından balı akıyor.
Evet.
Kübra?
Evet, evet.
Beni utandırdı.
Ay beni utandırdı diyor. Sen peki ne diyorsun eşine mesela o incir derken?
Ya genelde hayatım, hayatım bir tane.
Asma yaprağım.
<laughs> Ha, yok hayatım, eşim falan.
Ay bir zeytinyağlı sarma yapmış vallahi muhteşemdi. O pastadan da var, geç kalmayın.
Afiyet olsun. Evet.
Yetişin, pasta var, o sevdiğiniz çikolatalı pasta.
İnşallah yetişiriz ya. Teşekkür ederim.
Hayatım mı diyorsun sen?
Evet, genelde hayatım, bir tanem öyle.
Hı. Bir meyve adı yok mu?
Yok. <laughs>
<laughs> Peki. Çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar. Çok sevgiler.
Ben, sağ olun.
Peki.
Ben de <laughs> teşekkürler.
İncirinize veriyorum ben. Ah.
Sağ olun.
Görüşmek üzere bir tanem.
Görüşmek üzere kuzum benim. Öpüyorum hadi.
Ay.
Kuzu kuzu.
Bay bay.
Bay bay.
Çok tatlı.
Kapat. Böyle yapıyor. Kuzum benim diyor ya. Kuzum. Bak kuzum demiyor ya.
Evet.
Kuzum. Böyle içten.
Evet.